Selam. Annelerin en güzeli nasılmış bakalım bugün?
Bakıyorum keyfiniz yerinde Esra Hanım.
Esra Hanım mı? Eyvah! Sen bir şeye sinirlendiğinde Esra Hanım dersin. Söyle bakalım ne oldu?
Ne oldu ha? Şirketin şoförüyle gezip ailemizin onurunu iki paralık ediyorsun. Bir de hiçbir şey yokmuş gibi ne oldu diyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Sen nereden biliyorsun benim Zülfikar'la gezdiğimi? Yoksa peşime adam mı taktınız?
Nereden biliyorsan biliyorum. Konu senin yaptığın saçmalık.
Saçmalık falan değil anne. Ben Zülfikar'dan hoşlanıyorum.
Ne? Bir de onu seviyorsun ha? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ne dediğimin de ne hissettiğimin de farkındayım anne. Ha, çok merak ediyorsan söyleyeyim. Bugün hayatımın en mutlu gününü yaşadım Zülfikar'la.
Esra saçmalama. O her şeyden önce bir şoför.
Ee?
Ne demek ee, şoför işte. Esra sen nasıl bir ailenin kızı olduğunun farkında değil misin?
Farkındayım. Şoförlere kıl olan bir ailenin.
Bir de şaka yaparak kurtulacağını zannediyor.
Bir şeyden kurtulmaya çalışmıyorum anne. yirmi iki yaşındayım ve kendi kararlarımı kendim verebilirim. Ha, biraz önce Zülfikar'dan hoşlandığımı söyledim ama itiraf etmek gerekirse hislerim hoşlanmaktan da öte. Ben Zülfikar'ı seviyorum.
Ya, peki bu çok sevdiğin şoföre sözlü olduğunu söyledin mi?
Ben de unuturum yıldız yıldız parlayan saçlarını. Ben de unuturum senin gibi yalnızlığı acı. Ya Ferdi Baba şarkı güzel de yani şu an benim ilişkimin durumuna uymuyor ki. Daha uygun bir şeyler bulmam lazım, olmaz.
Ben de unuturum alev alev yandım geceleri.
Yok, bu şarkı olmaz. Bu da olmuyor ya. Ya Ferdi Baba kusura bakma ama şu anda benim ruh halime uygun bir şarkı yok sende ya. Babacım yanlış anlamazsan hani ben kızların C D'sine falan geçeyim diyorum ya. Daha uygun olacak sanki ha.
Pardon, eğer müsaade ederseniz arabamdan bir şey alacağım.
Sökül bakayım arabanın anahtarlarını.
Anahtarı mı? Ne yapacaksınız benim anahtarımı?
Biraz tur atıp geleceğiz. Ne olacak? He?
Bu benim arabam.
Ne fark eder? Binince bizim arabamız olacak.
Selena, bence artık gidebilirsin.
Tamam kızlar, gidiyorum.
Aa, düşes. Selena?
Aa! Hop hop hop! Ne oluyor bakayım burada? Utanmıyor musunuz benim
Rahatsız etmeyen metro serserileri.
Bu da nereden çıktı ya?
Kızlar bu nereden çıktı ya?
Yürü git ya. Karışma sen bu işlere hadi.
Oldu. Siz dediniz diye karışmayacağım ha. Bir düşesin gerektiğinde neler yapabileceğini göstereyim o zaman size. Alın size. Oh, bu size ders olsun serseriler. Bir daha sevgilimden uzak durmazsanız daha beterini yaparım.
Bu ne ya? Anlaşmamız da mı yoktu ya? Kaçalım hadi.
Aşkım, aşkım bir şeyin oldu mu? Ha? Bir şey yaptılar mı? Oh.
Yok bir şeyim aşkım, yok bir şeyim. Sen benim hem sevgilim hem de kurtarıcımsın.
İnanmıyorum ya. Yaptığımız her şey ona yaradı.
Of ya, bütün planlarım suya düştü. Ya Selena üzülme. Eninde sonunda başaracağız.
Bilemiyorum. Baksanıza şans bile benden yana değil.
Ya merak etme Selena. Biz de o zaman kendi şansımızı kendimiz yaratırız. Burak Hoca mutlaka seni eskisi gibi sevecek. Ben senin bundan sonra koruyucu meleğinim aşkım.
Ay gelin görecek yavaş.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.